Şişli'de, Mustafa beş yüzüncü ev almak üzere çantasında taşıdığı üç yüz bin liranın yüz bin lirasını yere düşürdü, arkasından gelen bir kişi de düşen poşetteki parayı alarak kayıplara karıştı. Olay anları güvenlik kamerasına yansırken, polis şüpheliyi evinde para ile birlikte yakaladı. Şişli Belediyesi'ne doğru yürüyen Mustafa beş yüzüncü, ev almak için yanında götürdüğü üç yüz bin liranın yüz bin lirasını yere düşürdü, arkasından gelen kişi, düşen parayı alarak motosikletiyle kayıplara karıştı. Güvenlik K A M E R A L A R I N D A N tespit edildi. Parasının bir kısmının olmadığını fark eden Mustafa beş yüzüncü, durumu polise bildirildi. Şişli İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, olay ilişkin çalışma başlattı. İncelenen güvenlik kamera görüntülerinde paranın düşürüldüğü ve arkadan gelen kişinin düşen poşeti alıp motosikletiyle uzaklaştığı görüldü. Parayı alan kişinin Şişli Belediyesi'nde işlem yapan ellinci Ç olduğu tespit edildi. Evine baskın yapan ekipler, yüz bin lira parayla birlikte ellinci Ç'yi gözaltına aldı. yüz bin lira Mustafa beş yüzüncü'ye teslim edildi.